Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Risale-i Nur'dan fıkhi tespitler ve şer'i kaideler. Namaz ve sair farzlar için mükellefiyet yaşı şer'an yedi yaşına gelen şer'an yedi yaşına gelen bir çocuğa namaz gibi farzlara peder ve valideleri onları alıştırmak için teşvikkârane emretmek ve on yaşına girse şiddetle namaz kıldırmak ve alıştırmak şeriatta var. Namazda huzura vesile olabilecek birkaç hakikat. Arkadaş, vaktin evvelinde Kabe'yi hayalen nazara almakla namaz kılmak menduptur ki, birbirine giren daireler gibi beytin etrafında teşekkül eden safları görmekle, yakın saflar beyti ihata ettikleri gibi en uzak safların da alem-i İslam'ı ihata etmiş olduğunu hayal ile görsün. Ve o saflara girmekle o cemaat uzmaya dahil olsun ki, o cemaatin icma ve tevatürü onun namazda söylediği her davaya ve her bir sözüne bir hüccet ve bir bürhan olsun. Mesela namaz kılan Elhamdülillahi dediği zaman sanki o cemaat uzmayı teşkil eden bütün müminler evet doğru söyledin diye onun sözünü tasdik ediyorlar. Ve bu tasdikler hücum eden evham ve vesveselere karşı manevi bir kalkan vazifesini görür. Ve aynı zamanda bütün hasseleri, latifeleri, duyguları o namazdan zevk ve hisselerini alırlar. Yalnız musallinin Kabe'ye olan şu hayali nazarı kasti değil, tebai bir şuurdan ibaret bulunmalıdır. Teşehhüd ve Fatiha kelimelerinin geniş ve yüksek manaları kasti değil, belki dolayısıyla meşguliyet ve huzura bir nevi gaflet veren tafsilatı değil, belki mücmel ve kısa manaları gafleti dağıtır, ubudiyeti ve münacatı parlatır görüyorum.
Namazın ve Fatiha ve teşehhüdün pek yüksek kıymetlerini tam gösterir. Namazın ve Fatiha ve teşehhüdün pek yüksek kıymetlerini tam gösterir. İkinci kısmın ahirinde kasten meşgul olmamaktan murat ise o manaları tafsilatıyla o manaların tafsilatıyla bizzat iştigal bazen namazı unutturur, huzura belki dokunur. Yoksa dolayısıyla ve muhtasar bir tarzda büyük faidelerini hissediyor.